Kaybediyoruz.
Dokuz numara. İlk numaralarda hiç naz niyaz yapmıyoruz. Varsa da açıyoruz, yoksa da açıyoruz. İnşallah çıkar. O zaman çok büyük şans. Hadi bakalım dokuzda logo var mı? İşte.
Aa, ne oldu? Göremiyoruz.
Aa, ben de
Çıkmadı mı?
Tüh.
zart dadanak çektim.
Hem de hediye bile çıkmadı.
Ne çıktı gülüm?
Zart dadanak çektim.
Aa.
Evet, bir anda çektiniz abi.
Evet.
O zaman devam ki.
Devam.
<laughs>
Devam ki. Bak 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 bak. Devam ki. Ama güzel atıyorum ya.
Ee,
Sağında. Devam ki.
abi altı.
Altı buyurun.
Mehmet Ali Bey, biraz yardımcı olabilir misiniz?
Neden altı? Mehmet Ali Bey.
<laughs>
Altı numara.
Abi boş gibi duruyor ama.
Var mı sence?
Bir daha yapabilir misin abi?
Onlar bilmez ki. Ben bile bilmiyorum. Sence biliyor muyum?
Bence biliyorsun abi. <laughs>
Sizce ben biliyor muyum? Yuh! Al o zaman.
Patate, patates.
Ya nasıl bir şey? Üç hakkı vardı zaten.
Patates.
Ara, dört mü var?
Patates.
Sizce ben biliyor muyum?
Tamam, gitmemiş daha.
Şuna beş de be bir de.
Yuh be.
Ali Bey.
Efendim?
Beş de be.
Bilseydim biraz önce telefon
Beş mi diyeyim?
Beş de ya.
yarışmacısına verirdim. Hanımefendi beş, beş dedi. Sonra değiştirdi, iki dedi.
Beş ama çıktı ya abi.
Beş deseydi, ısrar etseydi alacaktı arabayı. Şimdi kaç?
Son şansım mı?
Yok, iki tane daha şansı var.
Şu iki tane daha mı var? Kesin.
Evet ama bunu bulman gerekiyor ki devam et.
Tamam. Beş abi.
Beş.
Hakkı abi dinledi.
Ha, Hakkı Baba söyledi. Beş.
Evet.
Uğurlu numaram mı Hakkı Baba?
Evet abi.
Beş numarayı açıyoruz o zaman.
Tamam o zaman çıktı.
Açalım mı beş numarayı?
Kesin çıktı. Çıktı.
Hadi ay.
Aç, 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 aç.
Bir dakika.
<chuckles>
O zaman...
İstiyorsan sen kaldır.
Ya kaldır şunu.
<laughs> Bana, bana nasıl bakıyor Allah aşkına?
<laughs> O...
Sonunda balonu patlattı.
Abi bereket, bereket.
Evet, şansım bitti. Bir ve on gelsin bakalım.
Birle onda mı?
Beş yerine gitsin. On numarada burada şans numaran yazıyormuş. Evet.
Neyse, teşekkürler.
Bir ve on.